Herkese merhabalar. Dar Alan'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün değerli meslek büyüğümüz Umur hocamızın, Umur Talu'nun Kafka Kitap'tan çıkan yeni kitabını konuşacağız. Devrim Mutfağı'nı konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Az önce de söylediğimiz gibi Kafka Kitap'tan yeni bir kitabınız çıktı. Bu kitabı Bengi Başaran'la beraber yazdınız. Bugün biraz kitap özelinde konuşmak istiyoruz. Öncelikle Devrim Mutfağı aslında oldukça sıra dışı bir kitap. Okura sadece tarihsel figürlerin insani yanlarını değil, aynı zamanda sofra üzerinden, yeme alışkanlıkları üzerinden de sınıfsal çelişkileri de anlatıyor, düşündürüyor. Bu kitabı yazma fikri nereden çıktı? Öyle başlayalım.
Kitabın fikri tamamen Doktor Bengi Başaran'ın. O da başka bir araştırma yaparken Castro'nun dondurma tutkusununla tanışıyor yoğun biçimde. Oradan acaba başkalarının da nedir, nasıldır diye biz daha önce birlikte belgesel de yapmıştık. Ben o sırada Beyoğlu kitabını yazıyordum bir yandan. Edebi ve Edepsiz Beyoğlu'nu. İşte bir sene kadar önce buna bir koyulduk. Arada tabii fasılalar oldu. Ama hani şunu fark ettik yani Castro'ya ilk başta Castro ile başladık. Tabii ondan sonra peki o öteki, peki bu derken şu aşamaya geldik. Acaba bir örneği var mı yani? Biz çok sayıda devrimci ama çok farklı devrimlerin devrimcilerini bir araya getirsek böyle bir araya gelmiş dünyada bir örneği var mı diye yok sonucuna vardık. Tabii ki bizim de topladığımız bilgilerin kaynakları vardı ama tek tek, bölük pörçük, işte orada bir paragraf, ötekinde 3 tane cümle. Öyle yola çıktık. Giderek zenginleşti. Başta hani zor buluruz gibi geliyordu. Tabii ki bulabildiklerimizde ki bulamadığımız başka ne bileyim menüleri vardır, hikayeleri vardır ama zaten her bölümü çok uzatmama kararındaydık. Öyle yol aldı. En son çilek olarak 1848 ziyafetten yola çıkmış devrimi koyduk. Yani o arada kitapta ama en son yazdığımız o. İstedik ki içinden tarifler de olsun, onlar denensin. Böyle bir yolculuk oldu.
77 milletten neredeyse, yani hani öyle denir lafın gelişi, devrimci var burada, yani Uzak Asya'dan da bizim ülkemizden de Latin Amerika'dan da. Temelde bu arada tekrar elinize sağlık. Bence fikir gayet orijinal. Tanıdığımız bildiğimiz devrimcilerin yemek alışkanlıkları, mutfak kültürleri. Temelde aradaki farkı, yani toplumlar ve üretim ilişkilerinin değişmesiyle beraber değişen bir yemek kültürünün bireyler üzerinde incelerken görebildiniz mi? Yani böyle bir en azından okuduğunuzda, şimdi hepsini kitaba aktaramamışsınızdır elbette.
Tabii.
Hissettiğiniz ne oldu?
Tabii bir kere hemen hepsinin yerel, yani kendi aileden gelen, kendi doğdukları yerden gelen alışkanlıkları var. Dönemlere göre de değişiyor bunlar. Bazısının çok incelmiş, kendi milyolerine göre çok incelmiş zevkleri oluyor. Yani Engels'in şampanya sevgisi gibi.
O biraz maddi durumla da alakalı galiba.
Yani belki o zaman erişim o kadar Zor değil, daha kolayını bulabiliyor. Bir de o İngiltere'de olduğu için belki orada bulmak daha kolaydı. Onun dışında yani şu zaten belirleyici. Hepsinin teorisinde, eğer teorisyense ciddi biçimde, yemeğin, beslenmenin, açlığın, işte gıda dağıtımının, bütün bunların rolü var. İkincisi bilhassa Latin Amerika'da baktığınızda işte sömürgeciliğin etkisiyle hem yerel beslenme alışkanlıklarının belki çürütülmesi, işte plantasyonlarla tek ürünlere gidilmesi. Daha büyük devrimlerde de, yani Fransız devrimi yahut Sovyet devrimi gibi genel olarak açlık, kıtlık var. Bazen bağımsızlık ateşini yakan şey oldu İrlanda'da olduğu gibi. Nihayetinde bir devrim olmasa bile İrlanda kıtlığı ve açlığı, ki orada da yine İngiliz sömürgeciliğinin etkisi var. Orada da bir ateşleyici oluyor. Ya da Hindistan'da işte Gandhi bir vejetaryen ve çok barışçı biriyken tam savaşın işte sonlarında Birinci Dünya Savaşı'nın o İspanyol gribinin kasıp kavurması, toplam 50 milyon denen ölümün 18 milyonunun falan Hindistan'da olması, İngilizlerin Hintlileri terk etmiş olması adeta, yani ölüme terk etmesi, tabii açlık, kıtlık, hastalık, yani Gandhi'nin bile silahlı mücadeleyi desteklemesine yol açıyor. Dolayısıyla her yerde hem yerel hem evrensel bir takım faktörler var. Evrensel olan her yerdeki açlık, kıtlık. Damak zevkinde de tabii yani Stalin'in Gürcü mutfağını Moskova'ya kadar getirmesi, Lenin'e öğretmesi Gürcü mutfağını. Bazılarında gezginliği çok değişik sonuçlar veriyor. Yani burada Troçki, Garibaldi özellikle. Garibaldi neredeyse bir dünya gezgini. Aynı zamanda ticaret de yapıyor, sabun ticareti falan da yapıyor. Yani Amerika'da da yiyor, Latin Amerika'da da bir yandan isyan, devrim demesek de isyan peşinde. Tabii ki Akdeniz mutfağı, İstanbul'da yiyor. Troçki de öyle, yani Büyükada işte balık kültürü yahut devrimin hemen öncesinde New York'tayken, Bronx'tayken işte orada Yahudi mutfağını, garsonlarla kötü ilişkileri falan. Dolayısıyla bir yerel olarak belirleniyorlar. Yahut Bolivar'ın arepa tutkusu, yani arepayı bir Latin Amerika'nın, bütün Latin Amerika'yı milli görüyorsa orada bağımsızlık mücadelesinde adeta bir parçası gibi görmesi arepayı. Yahut Castro'ya tekrar başladığımız noktaya dönersek, yani bir dondurma tutkusu ve yerli dondurmayı üretmekteki, yerli süt ürünlerini üretmekte, hatta minyatür inek üreterek her eve bir inek vermeyi falan tahayyül etmesi, kamembere girişmesi. Çok değişik, hoş, tutkulu şeyler var ama onun yanında Gramsci hayatı boyunca acaba ne yiyebildi diye de merak ettiğiniz bir şey. Çünkü çok yoksul bir aileden, açlık içinde büyüyor. Günde bir öğün buluyorlar, bulmuyorlar. Daha sonra hadi Kuzey İtalya'ya gidiyor, Torino falan. Orada üniversite, sonra işte gazetecilik. Sonra da yılları hapishanede geçiyor. Bir şey yemiyor ama bize Yiyip hazmetmemiz gereken iyi bir şey bırakıyor geriye. Hepsinin lokal ve internasyonel etkilendiği birçok şey var.
Peki kitapta yer alan isimler arasından sizin en çok şaşırdığınız ya da sizi en çok etkileyen yeme içme alışkanlığı hangisiydi?
Ya şimdi Engels'te bir şaşırdım. Şöyle de yani hoşuma da gitti. Çünkü nihayetinde manifestoda hoş bir ütopya ile biter yani. Ve Engels'in bunu teorize ediş biçiminde de yani evet yani insanlar iyi yemek, keyif, eğlence neyse bütün bunları da hak ederler. Tabii Marx'ın tağşiş üstünde çok durması, yani işçi sınıfının birkaç kere sömürülmesinin bir parçası da tağşiş. Zaten yetersiz besleniyor. Yetersiz beslenmesinin kaynağı olan yiyecekler de yetersiz besleme açısından. Onlar önemli. Yani Stalin'e çok sempatiyle bakmam ama açıkçası hani yemeği aynı zamanda politik bir ortam ve bir sonraki o yemekte olmayacakları tespit açısından kullanması ilginçti tabii. Washington bir devrimin sonuçta lideri, yani Amerikan devrimi dediğimiz ama sonuç bağımsızlık savaşı. Yani bunu biliyordum elbette, yani insan hakları bildirgesinin sahipleri aynı zamanda köleciydiler. Onun da böyle dakik yemek saatleri, işte oradaki köle emeğini kullanışı. Yani hepsinde ilginç şeyler var. Anarşistler, yani Clara Zetkin yahut işte Emma Goldman'ı yazdık. Bunların yemeğe bakışı, aynı zamanda mutfakla ilişkileri. Rosa Luxemburg'un daha kıt kanaat bir, yani iyi bir aile sofrasından gelip ama daha kıt kanaat yemek ortamında, hatta işte hapishanedeyken çok daha sınırlı ortamda. Ama aynı zamanda bir şey de çarpıcıydı orada. Hayvan hakları meselesi, yani vejetaryenliğe giden yol hayvan haklarından geçiyordu birçoğunda, başta Rousseau. Dolayısıyla temellendirilmiş bir vejetaryenlikti o, aynı zamanda canlıların haklarına dair. Ben şunu seviyorum, yani son 3 kitap, Senin Adın Korona Olsun, Edebi ve Edepsiz Beyoğlu ve Devrim Mutfağı. Bunlar başta bilmediğim şeylerdi. Yani yolda öğrenerek, öğrendiğimi sonuncusu tabii Bengi ile birlikte ama öğrenerek aktarmak veya çok sevdiğim bir şey. Bu 3 kitapta öyle oldu biraz. Dolayısıyla o süreçte hep şaşırıyorsunuz zaten, bir sürü şeye şaşırıyorsunuz.
Ben kitaptaki yemekler üzerinden kurulan bazı metaforları da, yani siyasi metaforları da çok beğendim. Yani mesela işte Lenin bölümünde omlet yapmak için yumurtaları kırmanız lazım kısmı, ben onu daha önce bir yerde görmüştüm.
Hı hı. Hı hı.
Bu bayağı aslında bir siyasal şiddet yöneliminin <laughs> ifadesi.
Tabii, tabii.
Bir de Fidel Castro'nun, siz az evvel dondurma deyince aklıma geldi. Kurucu bir iktidarı dondurma üzerinden tarif etmesi, yani hani bu dondurmayı çok iyi yapıyorlar, bizim devrim yapmamız için vatandaşa daha iyi dondurma sunmamız lazım.
Kesinlikle öyle. Yani peynirde de aynı şeyi yapıyor. Diğer süt ürünlerindeki o dondurmacı da yaşıyor. Yani ben gitmedim ama yaşayan bir dondurmacıymış. Ve onu doğrudan Çeli'ye, yani hem sekreteri hem sevgilisi olan Çeli'ye verdiği talimat o. Düşünün, bu insanlar işte ayak bastılar, Granma ile geldiler, dağa çıktılar. Önce avcılık toplayıcılıkla karınlarını doyurdular. Giderek hinterlandları genişleyince köylüler işte oradan iaşe temin etmeye başladılar. Derken her müfrezeye bir aşçı koyuyorlar. Yani beslenmenin aynı zamanda bedenin yeniden üretilmesinin, doğru biçimde de üretilmeye çalışılmasının, aynı zamanda hem zihnin hem elin, evet, onların iyi çalışmasının ön koşulu olduğunu düşünüyorlar.
Fizik gücü.
Ya bu da çok sadece insani bir şey değil yani yazdığım şey, aynı zamanda toplumsal bir şey. Çünkü devrimlerin en tehlikeye girdiği anlar, ki Sovyet devrimi çok daha yeniyken zaten iç savaş tehlike içinde, üretimin aksadığı, kıtlığın başladığı dönemler. Yani Fransız devriminde de bu tehlike olmuş, Sovyet devriminde de. Dolayısıyla halkın doyması, açken kitleselleşiyor, devrime katılıyor. Ama devrimden sonra da karnı doymuyorsa, ürününü değerlendiremiyorsa o zaman geri adım atmaya da başlıyor.
Kitapta çok fazla isim ve olay var. Bunların hepsi çok değerli insanlar. İşte Mao, Lenin veya Cromwell. Ben Cromwell bölümünü çok beğendim. Elinize sağlık. Ama biz kitaptan hani birkaç örnek konuşalım dedik. Bütün örnekleri konuşursak saatlerce sürer. Tabii ki ister istemez hepimizin ilk aklına gelenler, tırnak içinde söylüyorum, bizimkiler oluyor.
Hı hı.
İşte Behice Boran oluyor. Kitapta olan isimlerden Sevim Belli oluyor. Burada hızlıca sayayım. Mahir Çayan, Deniz Gezmiş ve Mustafa Kemal Atatürk kitaptaki figürlerden biri. En son Mustafa Kemal Atatürk'ü konuşalım. Çünkü zaten Türkiye'de normalde de mutfak, masa, sofra ilişkisi en yoğun bilinen siyaset, hatta en yoğun bilinen siyasetçi Mustafa Kemal Atatürk olabilir.
Evet.
Ama diğer tarafından başlayalım. Daha az bilinenlerden. Behice Boran ve Sevim Belli'den isterseniz başlayalım. Behice Boran'ın ciddi bir salata ve zeytinyağlı kabiliyeti üstünde durmuşsunuz.
Behice Boran'la Sevim Belli'yi birlikte aynı bölümde yazdık. Çünkü başlangıç noktamızda onların Yıldırım Bölge Kadınlar Koğuşu'nda o gün Sevim Belli'ye kestane şekerinin geldiği gün o kestane şekerinin sosyalist mi bireysel mi dağıtılacağına dair bir tartışma aynı zamanda daha genç mahkumlar yahut tutuklular arasında. Behice Hanım Bursalı. Muhtemelen o yüzden sadece damak tadına değil kestane şekerine de düşkünlüğü var. Sevim Hanım da zaten Yalı'da büyümüş. Yani onun da ince bir damak zevki olması beklenir zaten. Ama işte o paylaşımdan, Behice Hanım'ın biraz kendini kayırmasından oradan yola çıktık. Bu iki kadın da mücadeleci kadınlar. Yani biz teorik olarak yahut pratikte ne yapıp yapmadıklarını tartışmak yerine evet bunlar mücadeleci kadınlardı ve bedel ödediler. Benim için önemli olan bu. Ama ikisi aynı zamanda anne, ikisi aynı zamanda eş. Dolayısıyla ister istemez toplumsal iş bölümünün onların üstüne yıkıldığı anlar da var. Ama onu belki bir şenliğe, onu bir lezzete çevirmek için iyi de yemek yapmayı kendilerine vazife de edinmişler. Tabii çok yoğun parti dönemlerinde Behice Hanım Çok uğraşamıyor ama ara dönemler mutfağına çok şey yapıyor. Sevim Belli'nin de oğlu Emre Paris'te iyi bir çocuk cerrahı onun. O da epey bir zenginlik kattı anlattıklarıyla. İkisi de yemeğe düşkün. Daha doğrusu yemeği aynı zamanda sunmaya düşkün.
Behice Boran iyi bir aşçı.
Evet, evet. Anladığım benim Sevim Hanım da öyle.
Yazmışsınız. Behice Boran'ın ama kitapta biraz daha şeydi hatırladığım kadarıyla, işte salatası ve zeytinyağlı konusunda bir ihtisas durumu söz konusu.
Hı hı. Tabii cezaevinde bile bunu deniyor en azından o lezzette yapmayı.
Deniz Gezmiş ve Mahir Çayan'ın <laughs> yemek kültürü üzerine ne söylersiniz? Çünkü özellikle son 3-4 seneleri inanılmaz hareketli geçmiş iki devrimciden bahsediyoruz.
Tabii şimdi 30'lu yaşları da yani görmemiş iki kişiden bahsediyoruz. Dolayısıyla o kısa ömrün zaten yarısından fazlası çocukluk ve ilk gençlik dönemleri. Orada aile yemekleri var. Yani üstelik de iyi yemek yapılan aileler var. Kendi kültürel gelenekleri olan aileler var. Yani kimi işte Kafkas kökenli, kimi işte Kuzey Anadolu. Kendilerinin de bunlara merakları var. Özellikle Üsküdar civarında ikisinin de hayatı ilk başta geçtiği için işte oralardaki birahaneler, işte neyse belki esnaf lokantaları, Mahir'in gittiği piknikler var, çaylar var, üniversite çayları var, seviyor. Cezaevinden kaçışta bile kitapta var, bir mide fesadı geçiriyor büyük ihtimalle. Çünkü aşırı ne gelirse yermiş cezaevinde, ne bulabiliyorsa diyelim. Dolayısıyla yemeğe bir düşkünlük var ama aynı zamanda ne var? Bulamadığın zaman da bulamadığın haliyle kendini ayakta tutmaya çalışıp bildiğin yolda gitmeye çalışmak var. Tabii bütün güzergahta bildikleri yol değil yani. Sonuçta itildikleri bir güzergah da var. Zorlandıkları, mecburi girdikleri yahut kaçamadıkları güzergahlar var. İşte oralarda belki Yılmaz Güney'in evi, belki işte bir avukatının, Halit Çelenk'in eşinin kurabiyeleri, bunlar da son anda bile akıllarında kalan tatlar. Ama kitaptan bir ana fikri daha söylemek istiyorum bu fırsatta. Yani genellikle benim kuşağımda da tabii ama sonraki kuşaklarda da devrimci şunu yapar, şunu yapmaz, bunu yer, bunu yemez, bunu içer. Tabii şu andaki boykotları demiyorum, o başka bir politik tavır ama ben buna çok ısınmamıştım. Tabii ki cebinde paran yoksa istediğin bir lezzete de ulaşmazsın ve ne buluyorsan onunla idare edersin. Ki biz de lahmacun kolayla geçirdik uzun süre. Yani bir lahmacun bir kola düşüyordu herkese. Ama onun dışında farklı bir lezzeti almak, bir sofrayı paylaşmak, onun içinden bir neşe yahut bazen bir fikir, bazen bir kavga çıkarmak. Bütün bunlar çok aykırı şeyler değil. Yani bunun içine sadece yemek değil, içki de giriyor. Müptelalık başka bir şey ama onun keyfini birlikte paylaşarak yaşamak. Çünkü Beyoğlu kitabı da biraz bunu anlatıyor. Sonuçta o masaların etrafından akımlar, fikirler, tartışmalar, eserler, ilhamlar doğuyor. Devrim de bir ilham meselesi aslında.
Devrimcilik de bir ilan meselesi. Onun için masaya sık sık ihtiyacı oluyor. Baktığınız zaman birçoğunda işte Hannah Arendt'in tarif ettiği gibi kamusal bir alan masa aslında. Herkesin oturduğu bir zaviye var. Oradan bakıyor. Dolayısıyla farklı görüşler. Ama o masanın etrafında aynı zamanda barışçı, uzlaşmacı demiyorum ama birbirini anlamaya dönük bir tartışma oluyor. Çünkü aynı lezzetleri paylaşıyorsunuz bir yandan da.
Bizim Türkiye'deki politik hayatımızda konu devrimciler olunca da herhalde en bilinen yemekle, sofrayla ilişkisi Mustafa Kemal Paşa'nındır.
Tabii bir yandan kayıt var, bir yandan fotoğraf var, bir yandan da işte kurulmakta olan bir cumhuriyetin konukları var orada. Bazıları demirbaş konuk, yani onlar hep oluyor. Bazıları zaman zaman katılıyor konuya göre. Orada da hani şu var, kendisi tam ne kadar o sofranın her tabağından tadardı. Orası biraz meçhul ama en azından konuklarına ikramı esirgememeye çalıştığını biliyoruz. Rakı bazen var ama eğer mesela kitapta da Fevzi Çakmak varsa kesinlikle rakı olmuyor. Yani böyle de bir saygısı olmuş demek ki. Fevzi Çakmak'ın işte muhafazakarlığından ötürü. Daha sonra tabii o da kısa bir ömür baktığınız zaman bir açıdan. Son zamanları, yani Dolmabahçe'de geçen zamanlarsa mecburi kısıtlı yemeklerle beslenme o şekilde devam ediyor. Ama orayı hep bir danışma, tartışma, karşısındakini tanıma, anlama, belki de kafasında bir yerlere not etme aracı olarak kullanmış. Bu Stalin'de de çok net gözüküyor. Buna benzer sofralar var.
Yalova'daki bir sofrada açılıyor kitapta Mustafa Kemal Paşa penceresi. Orada şöyle bir şey var. Füreyya'dan Afet İnan'ın hazırladığı bir Fransızca konuşmayı Türkçe okumasını ister diyor. Şimdi siz bir sürü kaynakla okudunuz bu metni hazırlarken. Bu benim dikkatimi çekti. Ya aslında Mustafa Kemal Paşa, bu biraz yemekle alakasız ama aslında biraz o sofra şeyini açmak için söyledim. Mustafa Kemal Paşa Fransızca bilen bir insan.
Tabii.
Gayet rahat bir şekilde Afet İnan'ın yazdığı.
Tabii ama masadakiler bilmiyor.
Bu konuda genel bir hassasiyete sahip midir Mustafa Kemal Paşa? Yani demek istediğim şu, burada Fransızca konuşulmayıp Türkçe konuşulması konusunda bir hassasiyet gösterilmiş. Şu yüzden soruyorum çünkü dönem Osmanlı üst elitinde de görmediğimiz bir hassasiyet bir yandan. Erken Cumhuriyet romanlarında veya Osmanlı yıkılış dönemindeki Fransız hayranlığı bizim romanlarımıza da yani özellikle elitler açısından yansır. Mesela ben bunu okurken çok şey bir şey gördüm. Mustafa Kemal hiç yokmuş demek ki, yani kendisi anlayıp geçmemiş. Çünkü gayet rahat bir Fransızca metni anlayabilecek düzeyde.
Bence tam böyle düşünmüyorum. Yani oradaki muhtemelen metni daha önce kendi de okumuştu Fransızcasından. Ama orada bir şey yapmak istedi. Sanıyorum Füreyya'ya bir jest yapmak istiyor. Onu bir şekilde, yani bir kadının bunu ne kadar iyi yaptığını, bir kadının yazdığı bir şeyi de yine bir kadının çevirebileceğini göstermek istiyor. Tabii bunlar tahmin. Yani duygularını bilemem ama ikincisi daha pratik bir şey. Sofradaki herkesin de anlamasını istiyor. Ama niye belki o sofrada başka Fransızca bilen de vardı. Yani niye Füreyya'dan istiyor? Belki biraz hani bir gerilim yaşadığını görüyor. Onu rahatlatmak istiyor. Ona özgüven aşılamak istiyor. Muhtemelen öyle şeyler de olabilir. Bir de daha önce Ki karşılaşmalarında bir sigara meselesi falan var. Belki onu aşmak istiyor. Ama nihayetinde bence hiç okumadığı bir metni okutmaz orada. Yani onu Fransızcasından çoktan okumuşlar. Hele Afet İnan yani o metni göstermeden bir satır bile yazamaz diye düşünüyorum. Ki Mustafa Kemal'in evet, Mustafa Kemal'in işte Karlsbad anılarını sonra Afet İnan basıyor.
Bilmeyenler için söyleyelim, manevi kızı.
Bana göre sansürlü basıyor ama yani çünkü orada kopuk yerler var o anılarda ama yine de çok değerli bir belge. Ben Korona kitabını yazarken çok yararlanmıştım ondan. Yani Afet İnan'ın ondan izin almadan sofraya bir metin getireceğini zannetmiyorum. Nitekim yani belki Cumhuriyet'in en talihsiz uygulamalarından biri kafatası ölçümleri de işte aynı zamanlara denk geliyor. Öyle de bir sakat yanlarımız da var.
Evet, sona gelirken ve izleyicilerimizi bol bol spoiler'a <laughs> boğmuşken şunu sorarak bitirmek istiyorum. Kitaptaki reçetelerden hiç denedikleriniz oldu mu?
Oldu, birkaç tane oldu ama şu anda şöyle bir şey oldu. Ben daha önce de imzaya gittim, söyleşiye gittim de bu kitap biraz turneye dönüştü. Özellikle Ege turnesine. Geçenlerde işte Urla'da bir zeytinyağı müzesinde bir menü denediler. Yani içinde Troçki de vardı, Castro da vardı, Mustafa Kemal de vardı. Fena değildi. Bodrum'da bir yer böyle menülü bir şey yapacak. Galiba Gümüşlük'te de bir yer yapacak. Aslında biz de onlarla daha çok denemiş olacağız. Birkaçını denedik. Castro kokteyli de denendi. O da güzeldi yani. <laughs>
Aslında keşke böyle bir etkinlik yapsak diye düşünüyordum ve şu an üzüldüm <laughs> aslında bu duyduğum şey. Keşke biz yapsak diye böyle bir aklıma gelmiş.
Ya yapılabilir. İstanbul'da şu anda öyle bir şey yok. Yani birisi daha İstanbul'da yapmak istiyor. Ama yapılabilir. Yani tamam.
Buradan çağrımız olsun o zaman. Yapmak isteyen herkese.
Tabii, tabii. Şimdi kitap, hani yemek konuştuk, yemek alışkanlıkları konuştuk ama aslında kitap biraz da bir umut kitabı. Sonuçta hepsi sosyalist olmayan ama hepsine devrim ve devrimci diyebileceğimiz insanlar var kitapta. Bunlar tarihlerin yani kendi ülke tarihlerinin yahut dünya tarihlerinin umutsuz dönemlerinde ortaya çıkan, bazısı bunu umuda çeviren, bazısı bunu teorik olarak sadece sunabilen, bazısı da hayal kırıklıkları yaşamış insanlar. Yani Fanon gibi. Sartre'la, Beauvoir'la sofradayken bile bir hayal kırıklığı var. Yani onların kayıtsızlığı yahut zengin sofralardan hoşlanmasına dair bir mesafesi var. Çünkü Cezayir Bağımsızlık Savaşı sırasında aç çocuklar çok içine işlemiş ve psikiyatr aynı zamanda. Ama bütün bu insanlarda şu var, yani bunlar mücadele ediyorlar ve mücadele ederken kurdukları sofraları biz yazar gibi yaptık. Ama aslında o mücadeleleri de bir yerde isimleriyle, tarihleriyle böyle bir resmi geçit haline getirmek istedik. Onun için devrim mutfağı, yani kelimeleri ayırabiliriz de, devrim de var, mutfak da var.
Ben ikisini de sevdiğim için ikisinin bir araya gelmesi çok hoşuma gitti açıkçası. Başlık da Bengi'nin başlığı. Onu da ben de çok benimsedim.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Bugün değerli hocamız Umur Talu'nun Bengi Başaran'la beraber yazdığı ve Kafka Kitap'tan çıkan Devrim Mutfağı kitabını konuştuk. Bu vesileyle tüm izleyicilerimize de kitabı önermiş olalım. Başka bir Dar Alan bölümünde görüşmek üzere, hoşçakalın.